Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım sizler de videolarımı beğenip kaydedersiniz. Bugün sizlerle Ferit karakteriyle büyük beğeni topladı. Yine Gökhan Alkan, Antakya'nın kökü bir ailesinin hikayesini anlattığı dizinin hikayesini ise sektörün usta isimlerinden Tomris Giritoğlu kaleme almıştı. İzleyenleri her hafta ekrana kilitleyen bu dizi olarak pek çok kişi tarafından da merakla takip edildi. Fakat yine de beklenen reytingleri alamadığı için dizi sezon bitmeden sona erdi. Gökhan Alkan Ferit karakterini başarıyla canlandırırken hayranları da şimdiden yeni bir dizi projesi olup olmadığı sorusunu sormaya başladılar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.